Do you know what a hazard is?
Tehlike nedir?
Is it the same as a risk?
Riskle aynı anlama mı gelir?
Well, a hazard is anything that can cause harm.
Tehlike bize zarar verebilecek herhangi bir şeydir.
For example, chemicals in the workplace, electrical equipment, vehicles, confined spaces, working at height or with machinery.
Örneğin iş yerindeki kimyasallar, elektrikli aletler, kullandığımız bazı araçlar, yüksekte çalışmak, makineler, bunların hepsi bize zarar verme potansiyeline sahiptir.
All these things could potentially be a hazard to us. The risk is the likelihood of that hazard causing harm to you or anyone else in the workplace or beyond.
Risk, bulunduğumuz ortamda size ve başkasına zarar verebilecek bir tehlikenin var olma olasılığıdır.
A risk assessment, therefore, is the method we use to identify hazards and the risks we're exposed to within our workplace.
Risk değerlendirmesi, iş yerimizdeki potansiyel tehlike ve riskleri belirlemek için kullanılan bir yöntemdir.
The risk assessment has to cover all methods of working, including product, processes, equipment and machinery.
Risk değerlendirmesi, üretim, işleme, teçhizat ve makine dahil bütün çalışma süreçlerini ve unsurlarını, kısacası bir iş yerinde var olan her şeyi kapsamalıdır.
In short, virtually everything that goes on within any working environment. The objective of the risk assessment is to remove or reduce the potential to cause harm.
Risk değerlendirmesinin amacı, zarar verebilecek potansiyelleri ortadan kaldırmak veya azaltmaktır.
What you have to bear in mind is that after making a risk assessment, the hazard may still be there, but you'll have reduced the risk.
Unutmamanız gereken nokta, risk değerlendirmesi yaptıktan sonra tehlike hala oradadır ama siz riski azaltmış olursunuz.
The Health and Safety at Work Act nineteen seventy-four states that all employers have a duty to provide and maintain a safe workplace.
İş yerinde Sağlık ve Güvenlik Yasası bin dokuz yüz yetmiş dört. Bütün işverenler güvenli bir çalışma ortamı sağlamak ve güvenliği sürdürmekle yükümlüdür.
The Management of Health and Safety at Work Regulations nineteen ninety-nine state, every employer shall make a suitable and sufficient assessment of the risks to the health and safety of his employees to which they are exposed whilst they're at work.
Çalışma Yönetmeliğinde Sağlık ve Güvenlik Yönetimi bin dokuz yüz doksan dokuz. Bütün işverenler, çalışanların sağlığı ve güvenliği için iş yerinde bulundukları sırada maruz kaldıkları risklere yönelik uygun ve etkili bir değerlendirme yapacaktır.
This also applies to subcontractors and visitors.
Bu, taşeron ve ziyaretçileri de kapsamalıdır.
Whoever you are, whatever you do, a risk assessment of your work activities has to be carried out.
İşiniz her ne olursa olsun, çalışma ortamınızın risk değerlendirmesini yapmanız gerekir.
This doesn't mean every single day.
Bu, sürekli form doldurmanız ve her gün yapmanız gereken bir şey değildir.
It doesn't mean forever filling in forms. What it does mean is that once you've made a risk assessment and put into practice all the recommendations, then you will be working more safely, and that's a fact.
İş yeriniz için bir kere risk değerlendirmesi yaptığınızda ve verilen tavsiyeleri uyguladığınızda artık çok daha güvenli bir ortamda çalışıyor olacaksınız.
What we're going to do is help you understand and be part of the risk assessment process.
Bu formu doldurmanıza ve risk değerlendirmesi yapmanıza yardımcı olacağız.
To do this, we've identified five key stages to assessing hazards and risks, and we're going to unlock that information for you.
Bunun için tehlike ve riskleri değerlendirmeye yönelik beş temel aşama belirledik. Şimdi bu bilgileri sizinle paylaşacağız.
Now, these five key stages are identifying the hazard, the risk, the level of risk, who is at risk, and risk control.
Bu beş aşama şunlardır. Tehlikeyi, riski, riskin seviyesini, riskte olanı belirlemek ve riski kontrol etmek.
Kendi iş yerinizi herkesten daha iyi tanırsınız ve günden güne yaşanan değişiklikleri bilirsiniz.
You know your own workplace better than anybody else, and you know that it can change from day to day. Identifying the hazards in your workplace should be partly down to plain old common sense.
İş yerinizdeki tehlikeleri belirlemek için sağduyunuzu da kullanmanız gerekir.
In fact, your senses, your eyes, your ears, and even your nose, will help you identify where potential hazards exist.
Duyularınız, gözleriniz, kulaklarınız ve hatta burnunuz potansiyel tehlikeleri belirlemenize yardımcı olur.
However, a competent person who has knowledge of the health and safety requirements in your workplace should carry out all risk assessments.
Ancak risk değerlendirmesi iş yerinizdeki sağlık ve güvenlik şartları üzerine bilgi sahibi biri tarafından yapılmalıdır. İdeal olanı sizin ve uzman kişinin risk değerlendirmesini birlikte yapmanızdır.
Ideally, both you and the competent person would collaborate in the risk assessment process. Whether you're the appointed competent person or the operative, identifying hazards may bring out a little bit of the detective in you.
İster bir uzman olun, ister iş yerinizdeki bir çalışan, tehlikeleri belirlemek bir anlamda dedektiflik yapmak demektir. Veri kağıtları ve çalışmalara ait tutulan kayıtlar potansiyel tehlikeleri ortaya koyabilir.
Data sheets and records of particular operations and processes could indicate potential hazards. Accident and illness records are good indications of where hazards may exist.
Kaza ve hastalık kayıtları, tehlikenin yerini gösteren önemli bilgilerdir.
Talking to people can also provide valuable information, but that doesn't just mean the health and safety advisor talking to staff.
İnsanlarla konuşmak da değerli bilgiler verebilir. Bu sadece sağlık ve güvenlik danışmanının personelle konuşması değildir. Bu işte herkesin rolü vardır.
Everybody has a part to play. If you're an employee, you have a duty to report hazards.
Tehlikeleri rapor etmek bütün çalışanların görevi ve sorumluluğudur.
It's your responsibility. Your knowledge and experience counts for a lot and will be useful when assessing changes or new practices in your area.
Bilgi ve tecrübeleriniz iş yerinizdeki değişiklikleri veya yenilikleri değerlendirirken yararlı olacaktır.
Your vigilance and communication is vital in identifying hazards in the workplace.
Dikkatli olmanız ve iletişim kurmanız iş yerindeki tehlikelerin belirlenmesinde önemli rol oynar.
Don't take anything for granted.
Hiçbir şeyi doğal karşılamayın.
You don't have to overcomplicate things, and don't expect other people to do the risk assessment for you.
İşleri karıştırmayın ve başkalarının sizin için risk değerlendirmesi yapmasını beklemeyin. Şimdi bu odadaki potansiyel risklere ve tehlikelere bir bakalım.
Let's take a look at the potential risks and hazards in this room. Did you identify the hazards in this room?
Odadaki tehlikeleri görebildiniz mi? Şimdi geriye alalım ve tehlikelerin nerede olduğuna bakalım.
Well, let's go back and take a look at what they were.
Kimyasal içeren bidon yangın tehlikesi demektir.
Firstly, the chemical drum is a fire hazard.
Ve makinenin muhafazası yok.
Next, the machine is unguarded. The cable is trailing and could possibly cause someone to trip.
Dışarı çıkan kablo birinin takılmasına neden olabilir.
The grinder is a noise and fire hazard.
Delgi, gürültü ve yangın tehlikesi barındırır.
The air vent is broken and is an environmental and respiratory hazard.
Havalandırma bozuk. Bu çevre ve solunumla ilgili bir tehlikedir.
The box is a falling and manual handling hazard.
Kutuysa kaldırılırken incinmeye neden olabilir veya düşebilir.
The fire extinguisher is potentially an electrical or explosive hazard.
Yangın söndürme aleti ise patlama tehlikesine sahip.
Therefore, if something is likely to cause harm, you must take action.
Tehlike yaratabilecek unsurları belirlemeli ve önlem almalısınız.
You need to look at the severity of the situation.
Önce durumun ciddiyetine bakmalısınız.
Ask yourself, what would the likely effect be?
Kendinize etkilerinin neler olabileceğini ve tehlike içinde olan biri var mı diye sorun.
Is anyone in immediate danger? You may have to shut down or move an operation.
Bu bir çalışmaya son vermek anlamına da gelebilir.
On the other hand, a simple solution might be found to prevent loss or injury.
Ama bunun yanında basit bir çözüm de tehlikeleri engelleyebilir.
We've seen a room full of hazards, but what are the risks?
Tehlikelerle dolu bir oda gördük. Peki riskler nelerdir?
The chemical drum is a fire hazard, and the risk is to loss of property, injury, or even death.
Kimyasal içeren bidon yangın tehlikesi, maddi kayıp, yaralanma ve hatta ölüm riski taşıyor.
The risk from the unguarded machine is entanglement, serious injury, or worse.
Muhafazası olmayan makine ise ciddi yaralanmalara yol açma riskine sahip. Yerdeki kablo da tehlikeli ve birinin düşmesine, yaralanmalara ve maddi zararlara yol açabilir.
The trailing cable is a hazard, and the risk of injury and loss of property comes from tripping. The grinder, although not being used, presents a risk of damage to hearing, a fire risk, and poses a physical injury risk if it fell off the bench.
Delgi kullanılmıyor olsa da duyma bozukluğu ve yangın riskine sahip ve düştüğü takdirde fiziksel yaralanmalara yol açabilir.
The broken air vent is a risk to anyone who works in the room and is exposed to fumes, such as somebody opening a chemical drum or somebody using a grinder.
Bozuk havalandırma odada çalışanlar ve gazlara maruz kalanlar için risk taşıyor. Örneğin kimyasal içeren bidonu açan veya delgiyi kullanan biri.
The heavy box is a risk to anybody moving the load and a risk of crushing if it fell or was dropped.
Ağır olan kutu onu kaldırmaya çalışacak kişi için riskli ve düşmesi durumunda ezilmeye yol açabilir.
The fire extinguisher is a risk to life and property.
Yangın söndürücü maddi ve hayati riskler taşıyor.
Now that you've discovered the difference between the hazard and the risk, you need to highlight the likelihood and the consequences of the hazard causing harm or loss.
Tehlike ve risk arasındaki farkı gördüğümüze göre kayıp veya hasara yol açabilecek tehlikelerin sonuçlarını belirlememiz gerekiyor.
The risk could affect your output, productivity, property, and ultimately your business.
Riskler üretiminizi, malınızı, işinizi olumsuz etkileyebilir ama daha da önemlisi yaralanmalara ve ölüme neden olabilir.
But even more importantly, it can cause injury or death.
Risk seviyesi.
Now that you've identified the risks, you need to determine what the level of risk is.
Riskleri gördüğünüze göre şimdi riskin seviyesini belirlemeniz gerekiyor.
Ask yourself these questions.
Kendinize şunları sorun. Ne sıklıkla olabilir?
How often is it likely to happen? What would be the extent of injury?
Yaralanmanın boyutu ne olabilir?
What would be the consequence of loss?
Kayıpların sonucu ne olabilir? Riske maruz kalma süresi ve bunun yoğunluğu nedir?
How long and how much is the exposure to the risk? A simple way of categorizing risk is to use a scale of high, medium, or low.
Riskleri sınıflandırmanın basit bir yolu onları yüksek, orta ve düşük olarak ayırmaktır.
For example, if something is likely to happen imminently or frequently, causing harm or damage, the risk must be high.
Örneğin tehlike, zarar veya hasar yakındaysa ya da sık sık meydana gelebilecek gibi ise risk yüksek demektir.
If something is only likely to cause minor harm infrequently, then the risk is potentially low.
Nadiren ve küçük zararlara yol açacaksa düşük risk taşıyor demektir. Risk seviyelerini belirlemek için iş ve iş yerleriyle ilgili tecrübelerinizi ve bilginizi kullanmalısınız.
Defining risk levels calls upon your experience and knowledge of the work and workplace. The ideal method of setting risk levels is the team approach.
Risk seviyelerini belirlemenin en ideal yolu ekip çalışmasıdır.
Your expertise, matched with the knowledge of the competent health and safety advisor, will take into account experience and compliance to the law.
Sağlık ve güvenlik danışmanının uzmanlığıyla birleşen bilgileriniz, edinilen tecrübeleri göz önüne almalı ve yasalara uygun olmalıdır.
Now let's determine the levels of our risks.
Şimdi risklerimizin seviyelerini belirleyelim.
What do you think?
Siz ne düşünüyorsunuz?
The chemical drum is a high risk.
Kimyasal bidonu yüksek risk taşıyor.
The unguarded machine also a high risk.
Muhafazasız makine de yüksek risk taşıyor.
The trailing cable must be a high risk.
Yerdeki kablo yüksek risk olmalı.
The grinder on the bench without a trailing cable would be a medium risk, but in this situation, again, a high risk.
Kablosu olmayan ve masanın üzerinde duran delgi orta dereceli risk olabilir ama bu durum yine de yüksek risk taşıyor.
The broken air vent, has it been isolated?
Bozulan havalandırma izole edilmiş mi?
Well, we don't know, so it's a high risk.
Bunu bilmiyoruz ve bu nedenle o da yüksek bir risk.
The heavy box at the moment is a medium risk.
Ağır olan kutu şu anda orta dereceli bir risk ama biri onu kaldırmaya çalışırsa risk yükselecektir.
It's stationary. If somebody attempts to move it manually, the risk must increase. The fire extinguisher is definitely a high risk.
Yangın söndürücü kesinlikle yüksek dereceli bir risk.
It's a water extinguisher, and if used on an electrical or chemical fire, there could be shocking and explosive results.
Su içeriyor ve elektrik ya da kimyasal kökenli bir yangında patlamaya neden olabilir.
Risk altında olanlar.
It's a requirement in all risk assessments that you identify the people who might be put at risk.
Tüm risk değerlendirmelerinde risk altında olanların belirlenmesi gerekir. Risk değerlendirmeniz, insanların maruz kalacağı riskin içerdiği tehlikeyi ve derecesini yansıtmalıdır.
Your risk assessment must involve the hazard and the level of risk those people could be exposed to. For example, a young trainee or a visitor like me would be at greater risk than someone who has knowledge of the hazardous tasks, processes and areas within the workplace.
Örneğin genç bir stajyer veya bir ziyaretçi iş yerinizdeki tehlikelerden, çalışmalardan ve iş alanlarından haberdar birine göre daha fazla risk altındadır.
Generally, those at risk are employees, the self-employed and contractors, clients and customers, visitors, cleaners, patients and residents, students and trainees, the general public, and any other person sharing your workplace.
Risk altında olan kişiler şunlardır: Çalışanlar, ustalar ve dışarıda çalışanlar, satıcılar ve müşteriler, ziyaretçiler, temizlikçiler, hastalar ve hemşireler, öğrenci ve öğretmenler, halk ve iş yerinizi paylaşan herhangi başka biri.
So who's at risk in our room?
Peki burada kim risk altında?
Well, the operative for a start.
Öncelikle operatör.
In fact, anybody who walks into the room may be a visitor or a cleaner, or even a health and safety inspector.
Aslında bu odaya ayak basan herkes bir ziyaretçi veya bir temizlikçi. Hatta bir sağlık ve güvenlik danışmanı.
They're all exposed to risk of injury through tripping, entanglement, poor ventilation, and fire or explosion.
Bunların hepsi düşme, sıkışma, kötü havalandırma, yangın ve patlama gibi risklerle karşı karşıya.
Other employees may be affected through contaminated air, or in the event of fire, loss of livelihood and injury.
Diğer çalışanlar kirlenen havadan dolayı veya bir yangın durumunda hayatlarını kaybedebilir veya yaralanabilirler.
The employer is also at risk, as the poor health and safety measures in this room indicate that if anything were to go wrong, they could be facing substantial financial loss through fire.
Kötü sağlık ve güvenlik şartları nedeniyle bir yangın sonucunda büyük maddi kayıplar olacağından işveren de risk altındadır. Bu iş yerlerinin kapanmasına, dava açılmasına, hatta hapis cezasına neden olabilir.
This may lead to closure, prosecution, and even a prison sentence.
Kontroller.
The main aim of a risk assessment is to put into place suitable and sufficient control measures to reduce or remove the risk.
Risk değerlendirmesinin başlıca amacı riskleri azaltmak için etkili ve uygun kontrol önlemlerini belirleyebilmektir. Bunu karmaşık hale getirmek gerekmez.
You don't have to overcomplicate things, but at the same time, you shouldn't trivialize something that may not seem that important.
Ama diğer yandan önemsiz gibi görünse de hiçbir şey gözden kaçırılmamalıdır.
Whatever control you put in place to reduce a risk, where possible, it shouldn't hamper the operation.
Bir riski azaltmak için ne tür bir önlem alırsanız alın, bu çalışmaları engellememelidir. Riski kontrol etmek, risk seviyesiyle risk altında olanları dengeleme çalışmasıdır.
Controlling risks is a process of balancing the level of risk against the safety of those at risk. The controls can be far-reaching and comprehensive, such as installing extensive fire prevention systems or changing complete production process.
Kontrol işlemleri uzun süreli ve kapsamlı çalışmalar isteyebilir. Örneğin yangınlara karşı etkin bir sistem kurmak veya bir üretim aşamasını tamamen değiştirmek gibi.
There could equally be a simple solution such as a toolbox training session, moving something to a safe area, or placing warning signs in key areas.
Ama bunlar aynı derecede basit önlemler de olabilir. Örneğin herhangi bir şeyi güvenli bir yere kaldırmak veya önemli yerlere uyarı koymak gibi.
An important part of controlling a risk assessment is paperwork.
Bir risk değerlendirmesinin kontrolünde en önemli aşama dosyalamadır.
You must record all your findings and keep them on file.
Bütün bulduklarınızın kaydedilmesi gerekir.
It's vital that your risk assessment is updated when processes, practices or personnel change.
Çalışmaların veya personelin değişmesi durumunda risk değerlendirmenizin de güncellenmesi önemlidir.
It's also recommended that your risk assessment is reviewed on a regular basis.
Ayrıca risk değerlendirmesi düzenli olarak gözden geçirilmelidir.
A risk assessment form should ideally provide you with all the details that you need to note during the taking of an assessment.
Bir risk değerlendirme formu size değerlendirme yapılırken alacağınız notlar için gerekli olan bütün detayları sunmalıdır.
They should be simple, straightforward and clear.
Basit, net ve doğrudan olmalıdır.
The recommendations or controls should be acted upon and also recorded and kept on file.
Öneriler veya kontroller yerine getirilmeli, kaydedilmeli ve dosyalanmalıdır.
Risk assessment is not a one-off activity.
Risk değerlendirmesi bir kereye mahsus bir çalışma değildir.
It should be an ongoing process ensuring increased safety in the workplace.
İş yerindeki güvenliği artırmak üzere devam etmesi gereken bir işlemdir.
Now that we've completed a risk assessment on our room, we can now put into place our control measures.
Odamızın risk değerlendirmesini bitirdiğimize göre kontrol önlemlerini uygulayabiliriz.
What do you think these would be?
Sizce bu önlemler neler olabilir?
The chemical drum. Well, first of all, do we need it on site in the first place?
Kimyasal bidonu. Öncelikle bidonun bu odada olması gerekiyor mu?
Can we dispose of it in a safe and correct manner?
Kimyasalları daha güvenli bir şekilde tutamaz mıyız? Ona ihtiyacımız varsa güvenli bir odaya koyamaz mıyız?
Or we still need it, so we take it to a safe chemical store. It was a high risk.
Yüksek risk taşırken şimdi orta dereceli bir risk oldu.
It's now been reduced to a medium risk. The unguarded machine.
Risk değerlendirmesi, açıkta duran makinenin üzerine uygun bir muhafaza koymamızı söylüyor.
The risk assessment suggests that we put a suitable guard on the machine, reducing the risk to the operative from high to low.
Operatör için risk yüksekken düşük dereceli oldu.
The cable in a working situation should either be safely rerouted or covered with a cable bridge.
Risk değerlendirmesi fişe takılı bir kablonun ortada durmamasını veya kablo muhafazasıyla kaplanmasını öneriyor.
Signs should also be put in place warning of the hazard.
Ayrıca tehlikeye karşı uyaran işaretler de olmalı. Ya da çalışan olmadığında kablo kaldırılıp güvenli bir yere konmalıdır.
Or, when nobody is working, the cable should be removed and stored safely. This reduces the risk from high to low.
Bu önlemler yüksek riski düşürecektir.
The grinder is removed and stored safely.
Delgi masadan alındı ve güvenli bir yere koyuldu.
This has reduced the risk from medium to low.
Orta dereceli risk düşük dereceli oldu.
The air vent is repaired and tested to establish the airflow is sufficient for the area of extraction and the type of fumes vented.
Havalandırma tamir edildi ve çeşitli gaz ve tozların olabileceği bu oda için hava akımının yeterliliği test edildi.
This reduces the risk from high to medium.
Bu yüksek dereceli riski orta dereceye düşürdü.
The thirty kilogram box is moved to a lower level and it's then split into two fifteen kilogram boxes.
otuz kilogramlık kutu aşağı indirildi ve on beş kilogramlık iki ayrı kutuya bölündü.
This has reduced the risk of injury from medium to low.
Bu da incinme riskini orta dereceden düşük dereceye indirdi.
The fire extinguisher is replaced with the correct fire extinguisher for that area.
Bu yangın söndürücü yerine burası için doğru türde bir söndürücü koyuldu. Kimyasal ve elektrik kaynaklı yangınlar için karbondioksit içeren söndürücü kullanılmalıdır.
This is a carbon dioxide extinguisher and is suitable for chemical and electrical fires, so the risk has been reduced from high to low.
Böylece risk yüksekten düşüğe indirildi.
We hope this has helped you think about risk assessment in a new and positive way.
Umarız risk değerlendirmesini farklı bir açıdan görmenize yardımcı olmuşuzdur.
Remember the five key stages.
Beş ana aşamayı tekrar hatırlayalım.
Identify the hazard, the risk, the level of risk, who's at risk, and risk control.
Tehlikeyi, riski, riskin derecesini, risk altında olanı belirleyin ve risk kontrolü yapın. Risk değerlendirmesi hepimiz için yararlı bir çalışmadır.
Making a risk assessment is for the benefit of all of us.
Pek çok risk değerlendirmesi sağduyuya dayanır ama sadece görülenleri kabul etmeyin.
Most risk assessments rely on common sense, but don't just accept the obvious. Be sure in your own mind that you're making the right decision.
Doğru kararı verdiğinize emin olun.
If you're not sure, seek help and guidance.
Emin değilseniz yardım isteyin ve ekibin bir parçası olun.
Be part of a team. There are hundreds of thousands of situations in this country alone where risk assessments should be made.
Sadece bu ülkede risk değerlendirmesi yapılması gereken yüz binlerce yer var. Bu iş yerleri için tek yapılması gereken şey belirttiğimiz beş ana aşamanın izlenmesi, daha sonra da incelemelerin, önerilerin ve kontrollerin kaydedilmesi ve uygulanması.
What is shared by all of them is that they must all follow the five key stages, and the investigation, recommendations and controls must be recorded and acted upon. So don't take risks.
Riske atılmayın, güvende kalın.
Stay safe.